Ölmemişim.
Sen ölebilir misin hiç kızım? Senin abin var. Bitirdin beni be. Mahvettin beni.
Keşke ölseydi.
Şşş, delirme. Ben de mi öleyim istiyorsun?
Allah korusun abi.
O zaman söyleme böyle şeyler. Söyleme.
O gece olanları bilseydin eğer. Öleyim isterdin.
Sen bu hayatta ne yaparsan yap. Bir an bile senin ölmeni istemeyeceğim. Günahınla sevabınla. Sen benim kardeşimsin. Ailemsin. Benim her şeyden haberim var. Mert'ten, bebekten. Şşş. Sakin ol. Abin her şeyi halletti. Bitti o iş, merak etme.
Niye hallettin abi? Öldürdün mü onu?
Katil miyim ben kızım? Ne öldürmesi? Hem de deliler gibi af dileyen, pişman olan bir adam.
Pişman mı?
Vefa!
Mert!
Gülendam.
Gerçek mi bu? Bu...
T- tabii tabii ama sen lütfen yorma kendini, olur mu? Gülendam ben bu nasıl söylenir onu da hiç bilmiyorum gerçekten ama... Ya sen bebek deyince ben panikledim ya. Sonra gittim eve, sabaha kadar da düşündüm bunu. Gülendam ben çok pişmanım ya. Çok pişmanım gerçekten, çok üzgünüm. Zaten abine de aynı şekilde söyledim, kendisi de. Kendisi de çok yardımcı oldu bana sağ olsun. Çok iyi bir insan. Yani, yani ben birlikte yaptığımız bu şeyin sorumluluğunu almak istiyorum ya. Sen de umarım istiyorsundur, istiyor musun?
Gülendam hadi birlikte büyütelim bu çocuğu. Ha? Hatta bak şöyle bir şey yaptım. Dizlerimin üstüne çöküyorum ve... <laughs> Kırdım bunu da. Gülendam benimle evlenir misin?
Ger- ger- gerçekten mi?
Gerçek.
Evet.
Ödüllü oyuncu çık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.